Merhaba arkadaşlar. Bir önceki videomda yüzey alanından kesit geçirmeyi görmüştük. Şimdi ise bugün e, üçgen modelden kübaj çıkartmayı göreceğiz. Hızlı bir şekilde, yani bir yerde bulunan malzemenin metrekübünü hesaplamak için bu alımı zaten yapmıştık. Şimdi elimde tek bir alım olduğu için ve bana kübaj gerektiği için bunun ikinci bir alımının olması gerekiyor ki iki yüzey arasındaki farkı hesaplayabilelim. Şimdi bu olmadığı için line ile şev dibinden okunan bütün noktalardan kısa kısa dönüyoruz. Bunu atlayarak yapabilirsiniz. Yani şu buradan buraya geçebilirsiniz. Yani şu kod önemli tabii ki. Eğer kod farkı çok yoksa bunu atlayarak çok rahat bir şekilde yapabilirsiniz. Bunu tamamladıktan sonra, tamamını bitirdikten sonra, yani ben daha öncesinde zaten bunu yapmıştım. Size göstermek için şu an yapıyorum. Ee, tamamına gitmeyeceğim o yüzden. Şunu seçip komplesini siliyorum. Önceki hazırladığımı getirdim. Öncekinde bu şekilde komplesini döndükten sonra yalnız tek şart line olacak. Çünkü polyline ile başlarsanız buradan aldığınız mesela buranın kodu ne? sıfır nokta yedi yüz altmış üç. Dönüp geldiğiniz zaman o polyline'ın komple kodu zaten burası olacaktır. Ama ben bütün yüzeydeki kodları halihazırdaki neyse onu kullanmasını istiyorum. O yüzden line ile dönüyorum hepsini. Bunu tamamladıktan sonra hatırlayalım ne yapmıştık? Surface, e, Surface sağ tıkladık. Create Surface. Buraya bir isim veriyorum. Alt yüzey diyelim. Tamam dedikten sonra artı ikonu açtım. Definition. Objeyi seçiyorum ve add dedikten sonra burada line'ı seçtim. Ve yüzey alandaki bütün line'ları seçtikten sonra sağ tuş yapıyorum. Ve alt ilk alımım çıkmış oluyor. Buradan kısaca ne yapıyorduk? Delete line deyip bozuk üçgenleri siliyoruz. Bozuk üçgenleri siz daha hassas bir şekilde sileceksiniz zaten. Şu şekilde yandan baktığımız zaman <clears throat> şunu bir kaldıralım. Bizim böyle bir taban alanımız oluştu. Üçgen model bu da. Tekrardan alıyoruz onu. Şimdi bunu bitirdikten sonra Volume Dashboard analiz, analiz dedikten sonra Volume baş, e, Dashboard diyoruz ve e, Create New Volume Surface diyorum. Yüzey kübaj diyelim buraya. Kübaj dedikten sonra Base Surface, yani ilk alımım, az önceki oluşturduğum alt yüzeyi seçtim.
Comparison Surface diyorum. Burada ben Select Fill diye oluşturmuştum. Siz istediğinizi söyleyebilirsiniz buraya. Tamam diyorum. Ve e, kübaj yüzey alanım oluşmuş oldu. Şimdi burada bu açılan sayfada neler var? İki boyutlu alanım var. Kazı miktarım on sekiz nokta kırk dokuz metreküp. Aslında normalde kazı yok ama e, buradan direkt atladığım yerlerden kaynaklı kazı e, çıktı. Normalde burası sadece bir dolgu alanı zaten. Dolgu alanım da yüz altı bin yedi yüz kırk bir metreküp. Bunu ekrana yazdırabilmek için bu A yeşil artı ikonuna tıklayıp çizimde nereye yazdırmak istiyorsak herhangi bir yerde tıkladıktan sonra bu bunu otomatik yazacaktır. Bir sonraki videoda bir önceki derste gördüğümüz kesitlerden kübajı göreceğiz. Bu basit olanındaydı zaten. Ee, pratik bir şekilde bir yerdeki malzemenin metrekübünü bulabilmek için en çok kullanılan yöntemlerden bir tanesi bu. Beni izlediğiniz için, dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın.